Selamlar değerli dostlar. Ziraat Mobil'de pasaport harcını nasıl basit bir şekilde yatırabilirsiniz bunu göstereceğim. Şu anda hesaplarımdayken sağ alttan menü kısmına, daha sonra burada ödemeler ve alta biraz kaydırdığımda vergiler ve resmi kurumlar kısmına tıklayacağım. Burada şu anda kimlik kartı satış bedelinin altında pasaport harcı kısmı bulunuyor. Buradan bu kısma tıklayacağım ve şu anda ben de pasaport harcını ödemek istediğim TC kimlik numarasını girmemi istiyor. Burada TC kimlik numaramızı doğru bir şekilde girdikten sonra devam et diyeceğiz. Devam et dedikten sonra burada şu anda gördüğünüz gibi vergi seçiminde süreler bulunuyor. 6 ay, 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl ve 3 yıldan fazla süreli olanlar diye. Burada sizler hangisini ödemek istiyorsanız onu seçeceksiniz. Örnek veriyorum, burada 6 ay. 6 aya tıkladığımda burada şu anda benden ödeme aracı seçimi istiyor. Yani burada hangi hesabınızdan ödeme yapmak istiyorsanız o hesabınızı seçmeniz gerekiyor. Seçtikten sonra ödeme yap kısmıyla beraber artık girmiş olduğunuz TC kimlik numarasındaki kişinin pasaport harcını bu şekilde yatırmış oluyorsunuz. Tabii ki burada dikkat etmeniz gereken kısım ne kadar süreyle bunu ödemeniz gerektiğiniz. Yani hangi süredeki pasaport harcını ödemek istiyorsanız o şekilde buradan doğru bir şekilde seçtikten sonra artık sizler basit bir şekilde Ziraat Mobil'den ödeyebilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper teşekkür satarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.